Amerika bir artı bir.
İki.
Aferin, doğru. Türkiye beş artı beş.
Ya hocam hep de zor soruları bana soruyorsunuz. Şimdi ben bunu nasıl bileyim ya? Bir dakika. Ee, beş artı beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz, on, on bir mi? Yok yok, on.
Aferin, doğru.
Teşekkür ederim öğretmenim.
O zaman bu soruda hepinize gelsin çocuklar. iki çarpı iki kaç eder söyleyin bakalım.
dört eder öğretmenim.
Hayır, iki.
Ya ne dördü ne ikisi, altı eder, manyak mısınız?
Cevap beş. Doğru cevap veren Türkiye dört doğru.
Öğretmenim yarın dışarı çıkalım mı bedene?
Bu videoya eğer on like gelirse çıkarız çocuklar.
Bugün çıksak olmaz mı öğretmenim?
Olmaz. on beğeni gelirse bu videoya part ikide bedene çıkarız. Ayrıca bu soruda izleyenlere gelsin. beş kere beş kaç eder?
Öğretmenim bedene bugün çıksak olmaz mı?
Olmaz. Dediğim gibi on like'da part iki gelecek ve part ikide de bedene çıkacağız. Anladınız mı çocuklar?
Tamam tamam anladık öğretmenim.
Of ya, bugün çıksaydık iyiydi ama olsun. Buna da şükür.
Anladık öğretmenim.
Anladık öğretmenim. Pekala o zaman. Bugünlük bu kadar. on like'da part iki geliyor ve bedene çıkıyoruz. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Hoşçakalın.